Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Tıp dünyasında büyük ses getiren bir ameliyat yapıldı. 6 aylık bir bebek annesinin karnından çıkarılarak ameliyat edildi ve yeniden anne karnına yerleştirildi.
Fotoğraftaki bebek Luca Kafi tam iki kez doğdu. Doktorlar ameliyat etmek için onu anne rahminden çıkardılar. Sonra tekrar yerleştirdiler. 9 ayın sonunda ise yeniden dünyaya geldi.
Foot, left foot, right foot.
İlginç olay İngiltere'nin Kent şehrinde yaşandı. Bebeğin omurgasında ve omuriliğinde kusur vardı. Doktorlar onu annesinin karnından göbek kordonuna zarar vermeden çıkarıp ameliyat ettiler. Daha sonra yeniden annesinin rahmine yerleştirdiler. Sosyal medyada iki kez doğan bebek yorumlarına neden olan çocuk 1 yaşına geldiğinde yürüme zorluğu çektiği görüldü. Fizyoterapi tedavisine başlanan çocuğun geçirdiği bir dizi omurga ve beyin ameliyatı sonrasında sağlık durumunun daha iyiye gittiği kaydedildi.